Yöneticileri, sendikalarımızın ve sivil toplum örgütlerimizin üyeleri, değerli sağlık çalışanları ve onların aileleri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün aslında 12 Mart. 12 Mart Türkiye'nin bağımsızlığını simgeleyen İstiklal Marşımızın kabul yıl dönümü. Ama aynı zamanda 12 Mart demokrasimizin büyük darbelerinden birisinin daha yıl dönümü. Bunları anımsamamız lazım. Türkiye'nin tam bağımsızlığının çok önemli olduğunu bir kez daha gördüğümüz günlerdeyiz. Bağımsızlık için, Türkiye'nin tam bağımsızlığı için mücadele edenlerin, ölenlerin saygıyla anılması gerektiği bir dönemdeyiz. Dünyanın savaşla iç içe olduğu, her türlü savaşı cinayet olarak değerlendiren bir komutanın kurduğu Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar devam edecektir. Bunun altını çizeceğimiz gündür diye düşünüyorum. 100 yıl önce beni Türk hekimlerine emanet ediniz diyen bir cumhurbaşkanıyla bugün giderlerse gitsinler diyen bir cumhurbaşkanı arasında kaldığımız bir gündeyiz. Biz hekimlerimizin hiçbir yere gitmesini istemiyoruz. Onlar özellikle pandemi sürecinde bir kez daha görüldü ki sağlık çalışanları olmasaydı sistem çökmüştü. Hani diyor ya, neyleyim sarayı köşkü içinde yar olmadıkça. O devasa şehir hastanelerini kim yaptı diye soruyor. Gerçekten kim yaptı biz de merak ediyoruz ama içinde sağlık çalışanları insan gibi muamele görmedikçe o binalar hiç kimseyi kurtarmıyor. Beşli çeteyi zengin etmek için yapılan her türlü ihale, her türlü düzen Türk halkının zararınadır.
Türk halkı ne zaman ki parasız sağlık, parasız eğitime kavuşur, o zaman Türkiye'de demokrasi gerçekten gündeme gelir ve oturur. Biz Odunpazarı Belediyesi olarak katılımcı demokrasiyi özümseyen bir anlayışla sağlık çalışanlarımızın örgütlerinin kent konseyimiz kanalıyla bize önerdiği bu parkı oy birliğiyle meclisimizden geçirmek suretiyle gerçekleştirdik. Sağlık çalışanlarımıza, sağlık çalışanlarımızın ailelerine ve özellikle de pandemide kaybetmiş olduğumuz 553 sağlık çalışanımızın anısına hediye olsun istiyoruz. Ölümsüzleştirelim istiyoruz ve burada biraz sonra açılışını da gerçekleştireceğimiz anıtı üreten değerli heykeltıraş kardeşimiz Serdar Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir tasarım gerçekleştirdiğini göreceksiniz. Sağlık çalışanlarımızın o hünerli ellerini somutlaştırdı diye değerlendiriyorum ve düşünüyorum. O kendisi nasıl düşündü onu da biraz sonra belki dinleriz. Ben biraz sonra giderlerse gitsinler diyenlerin yerine gidecek olanlar gidecektir diyorum. Geliyor diyorum gelmekte olan da. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Odunpazarı Belediye Başkanı Sayın Avukat Kazım Kurt'a.